Kanun hükmünde kararname ile devletten atılan memurları ben e, İzmir Belediyesi'nde zabıta yapacağım diye açıkladı. on Nisan iki bin on dokuz tarihli bütün İzmir gazetelerinde var, Sputnik'te var, A Haber'de var ve e, yine Time Türk e, sitesinde var, bütün sitelerde var. Yani devlet kime atıyor kanun hükmünde kararnameyle? Kime atıyor? FETÖ bağlantılıları, P K K bağlantılıları atıyor bir idari tasarrufla. Peki kim onları tekrar zabıta yapıp belediyelere almaya çalışıyor? Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Belediye Başkanı. Yani bunlar eskaza hiçbir ihtimal yok ama hükümet olacak olsalar orduya alacaklar. Ondan sonra şimdi ancak zabıta yapabiliyorlar, polis yapacaklar. Kanun hükmünde kararnameyle atılanları zabıta yapmak ne demek? Ne demek? Nasıl bunu Türkiye kabul edebilir? Bu açıkça P K K'ya ve FETÖ'ye sahip çıkmak değil de nedir? Bunu yapan da koskoca Bodrum Belediyesi de değil. Koskoca İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Buna ne cevap verecekler?
Peki.
Ya ben sadece şu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Kanun hükmünde e, atılan bir kişiyi zabıta yapmak ne demek? Zabıta yapmak ne demek? Bu cümlenin ne kadar tuhaf olduğunu farkında mısınız? Kanun hükmünde kararnameyle atılan bir kişi ki zamanla devlete de dönebilir. O kanun hükmünde kararnamenin yanlış olduğu da düşünülebilir. Her şeyden öte. Zabıta ya, vali demiyor, kaymakam demiyor, zabıta diyor. Zabıta yapmış. Ne olmuş? Zabıta yapmaktan bahsediyor. Yani bu kadarcık.
Terörden atılmış değil mi onlar?
Hayır ya, kanun hükmünde kararnameyle atılan herkes böyle ilişkilendirilirse bunların bir kısmı nasıl devlete döndü?
Şimdi kardeşim siz belediyelerde çalışmıyor diyorsunuz.
Ayrıca şöyle bir şey de var.
Bunların bir kısmı nasıl devlete döndü ya?
Kanun...
Tamam, kızmayın ya.
Bunları niçin konuşuyoruz?
Hayır, kızmıyorum.
Yok yok, şöyle bir bilgi vereyim.
Yani kanun hükmünde kararnameyle çıkarılanların bir kısmını devlet yine başka K Y K'larla geri aldı ya.
Açıkça meydan okuyor.
Aynı şeyi söyleyecektim.
Bir de olağanüstü hal dönemi
Beraat edip
Ya o başka, o
bunlar. Yani
K H K döneminde beraat edip kendi yargılandıkları dosyalardan dava açtıkları halde göreve
başka bir şey. Bakın onu
sanırsın İzmir
dönemeyen de
söylemiyor.
kaymakamı olmuş ya.
sayısız K H K'lı var.
İzmir'de zabıta olmuş.
Onu söylemiyor. Şöyle dese, kanun hükmünde kararnameyle atılıp da beraat edenleri veya başka bir kanun hükmünde kararnameyle tekrar geri alınanları ben zabıta yapacağım dese hukuk çerçevesi içinde. Ama atılanları dediği zaman devlet P K K ve FETÖ bağlantılıları içinden tasfiye ediyor. Hepimiz devlete bağırıyoruz. Diyoruz ki FETÖ'yü tasfiye et, P K K'yı tasfiye et diyoruz. Ve biraz evvel Özlem Hanım da İsmail Bey de buna benzer taleplerde bulundular. Sonra devlet tasfiye edince de onları ne yapıyoruz?
Tam cümle ne biliyor musunuz?
Zabıtaya alıyoruz. Yani bir de eline sopa veriyoruz.
Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil. Tam cümle şöyle.
Zabıta ayağı alıp bir de ellerine sopa veriyoruz.
Tunç Soyer, Doğu Bey, eksik anlatmışsınız cümleyi.
Ya bu nereden çıktı?
Tam olarak şöyle demiş Tunç Soyer.
Bu nereden çıktı?
Demiş ki biz K Y K ile atılmış öğretmenleri zabıt olarak alacağız demiş.
Bir dakika bitireyim. Bir dakika bitireyim. İsmail Bey. Bitireyim.
Öğretmenleri demiş.
Hayır efendim. At, evet öğretmen değil, kim olursa olsun.
Ha hayır.
Kim niçin atılıyor? <clears throat> Niçin atılıyor? FETÖ bağlantısı, P K K bağlantısı iltisak nedeniyle atılıyor.
Sadece bundan ötürü değil beyefendi. O dönemde, o dönemde katıldığı eylemler, mitingler, böyle yorumlar çıkarılanlar da var.
Değil mi? Gerekçe bu. Siz suçsuzları alacağım demiyor.
Etmeyin. Bakın bir tane K H K ile atılan milletvekili var T B M M'de.
Ama bakın bu, bu tartışma nereden çıktı?
İbrahim Kaboğlu. İbrahim Kaboğlu K H K'dan atıldı.
Ben bir cümle söyleyeyim.
İbrahim Kaboğlu P K K'lı mı? Değil.
Cihangir İslam'da.
Bakın bırakın İbrahim Kabak'ı.
FETÖ'cü mü? Değil.
Bakın böyle bir tasnif
Cihangir İslam atıldı.
Cihangir İslam da atıldı.
yapmıyor.
Cihangir İslam P K K'lı mı? Değil.
Beraat edenleri demiyor. Beraat edenleri demiyor. Suçsuz olanları demiyor.
Nasıl yani? Şu anda
Atılanları diyor.
Ya bir an için demiş.
Yani burada doğrudan doğruya
yargılanmakta olan bir insanı nasıl
Doğu Bey bir an
bir
devlet
için öyle demiş diyelim.
idari tasarrufa.
Bakın bir an için öyle demiş diyelim.
Bu nedir? P K K'ya kol kanat germemek.
Sizin <coughs> bakın bir an için öyle dediğini kabul edelim.
Bir an için demiş. Ne bir an için?
Bunun sonucunda ne yapmış?
Kardeşim size ne ispatlayacağız?
Şunu ispatlayacağız. Siz dedikoduyla, siz asılsız bilgiyle, siz dayanaksız, dayanaksız sözlerle insanları mahkum ediyorsunuz.
Efendim biz, siz kendiniz sordunuz, dediniz ki bize örnek ver dediniz. Örnek veriyoruz. Şimdi de P K K'yı, FETÖ'yü kollu. Bakın İsmail Bey, sizin Ergenekon sürecinde zaten FETÖ'nün FETÖ'nün siz maşası oldunuz.
Hala P K K FETÖ'yü kolluyorsunuz diyorsunuz. Doğru değil yaklaşımınız. Bakın.
Siz FETÖ'nün vurucu gücü oldunuz.
Siz derken kimi kastediyor? Ben onu...
Ergenekon'da bizi hapislere atmak için yalan haberler yaptınız Radikal Gazetesi'nde.
Yalan söylüyorsunuz.
O görevi sürdürüyorsunuz şu an.
Yalan söylüyorsunuz. Bir örnek gösteremezsiniz.
Evet, siz Radikal Gazetesi'nde bizleri hapse attırmak için hep yalan haber yaptınız.
Bir örnek gösteremezsiniz. Ben sizi savundum. Bakın ben sizi savundum. Ben ben iki bin on yılında İlhan Cihaner'i savundum.
O sonra, sonra hiç savunmasına ihtiyacımız yok.
Hanefi Avcı'yı savundum. Aha burada Nedim Şener'i savundum. Yalan söylüyorsunuz.
<laughs> Sonradan, sonradan, daha sonra, ilk başlarda değil.
Sizin başıbozuk dedikleriniz hakkında haber yaptım. Silah üzerine yemin edenler hakkında haber yaptım.
İlk başlarda, ilk başlarda siz, evet.
İyi ki de yaptım. Hrant Dink'i öldürenler hakkında, Malatya'da üç Hristiyanı boğazlayanlar hakkında haber yaptım.
<laughs> Evet.
İyi ki de yaptım. Bakın siz var ya, MİT tırlarını durduran Fethullahçıların ilk başvurduğu gazetesiniz.
Hayır, ben bunu size hatırlatmak istemezdim. Üzülerek hatırlatıyorum.
<laughs> Tayyip Erdoğan'ın sesini illegal dinleyenlerin ilk başvurduğu gazetesiniz. Siz illegal kayıtların ilk yayınlandığı yersiniz. Bilal Erdoğan gözaltına alınacak haberin ilk yapan sizsiniz. Yapmamış gibi şimdi şu, şu stüdyolarda sureti haktan görünüyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Öyle mi?
Onları yaptık ve doğru yaptık.
Yardımcınız Zaman Gazetesi'ne balyoz davası haklıydı diye konuştuğunda <laughs> niye bu kadar bağırmıyordunuz?
Yayın, onlar
Ha? Niye sesiniz çıkmıyordu? iki bin altı yılında Zaman Gazetesi'ni ziyaret ettiğinizde, Türkçe Olimpiyatına gitmekten son anda vazgeçtiğinizde niye susuyordunuz?
kim, kim konuştuğunda kim? Ya bunu ya saçmalıyorsun aziz kardeşim.
Saçmalık.
Gerçekten saçmalıyorsun.
Aya, ama, ama düzgün konuşacaksınız.
Ben bütün gazeteleri, senin Radikal Gazeteni de, Hürriyet Gazetesini de, Vatan Gazetesini de, Milliyet Gazetesini de, bütün gazeteleri ziyaret ettim ve ederim.
Düzgün konuşacaksınız. FETÖ'cü ve P K K'lı ile öğrenecek kimseyi bulamayınca stüdyoda beni mi buldunuz? Beni mi buldunuz? Sizi savunan beni mi buldunuz siz? FETÖ'cü bulamadınız da sizi savunan beni mi buldunuz?
Hayır. Hayır, hayır. Bakın şunun için söylüyorum. O görevi sürdürdüğünüz için, sürdürmeseydiniz hatırlatmayacaktım.
Sizsiniz o görevi sürdüren.
O zaman da şu görevi şu anda da K K'larla
O görevi sürdüren sizsiniz. Bakın ordu göreve pankartını açanlar sizin aranızdan çıktı. Ordu göreve pankartını açanlar sizin aranızdan çıktı. Benim yanımdan çıkmadı.
Hayır efendim.
Ya attınız öyle mi?
Onları biz attık. Biz onları MİT, MİT'le bağlantılarını gördük ve attık.
Sizin kamplarınızda yetiştiler. Sizin kamplarınızda yetiştiler.
Attık, gidip C H P'ye girdiler. Attık ve Deniz Baykal'a telefon ettim. Dedim ki bunları almayın. Bunlar e, bir yerlerle bağlantılılar dedik. Biz onları attık içimizden. Attık ve ondan sonra o ordu göreve pankartını açtılar. Tamam mı? O bizim içimizden çıkmış. Bizim içimize girenleri biz saptadık, attık, tasfiye ettik. Ondan sonra gidip C H P'ye girdiler ve o pankartı C H P'deyken açtılar.
Özlem e, bir şey söyle.
Ahmet Aras'ın Ahmet Aras'ın bir mesajı var.
Yani ben e, size bunları hatırlatmak istemezdim. Hala, hala FETÖ'ye kol kanat gerdiğiniz için İzmir'de K K ile atılanları zabıta yapacağım diyen bir belediye başkanını e, ve bulandırarak.
Bu böyle, bu böyle mi olacak Ahmet Bey? Yani insanların demediği sözleri demiş gibi davranarak, FETÖ'den atılan değil, K Y K ile ihraç edilen öğretmenlerden bazıları denildiğini göz ardı ederek, yalan bilgi vererek, üstelik buna itiraz edenleri de FETÖ'cü diye itham ederek mi olacak bu işler?
Evet. Öğretmen diye bir şey. Ya bırakın bunları.
Böyle mi olacak bu işler?
Hayır efendim.
Türkiye'de milyonlarca insanı terörist ilan ederek mi olacak böyle işler?
Hayır. Ha, bakın konuları bulandırmayın.
Ve bunu da dağda P K K'yı ziyaret etmiş Feri, Fethi, Doğu Perinçek'ten mi öğreneceğiz biz?
O öğretmenleri
Ondan mı öğreneceğiz?
bırak bunları, saçmalıyorsun.
P K K, ancak biz P K K'ya nasıl selam verilir?
Saçmalıyorsun. Daha da P K K'yı ziyaret. Saçmalıyorsun.
Ancak biz P K K'dan nasıl gül alınır?
Bırak bunları.
Doğu Perinçek'ten belki bunu öğrenebiliriz.
<laughs> Bak şimdi.
Ya, ya gülün işte.
Bak şimdi.
Gülün, halinize gülün. Doğu Perinçek'ten bize milliyetçilik dersi mi gelecekmiş?
Yani bakın siz her konuda her konuda söyleyecek bir sözünüz yok ve, ve bütün alnı açık olan P K K'ya karşı savaşmış, silahla da savaşmış, şehitler vermiş, il başkanlarını, liderlerini şehit vermiş.
Yarın Çin P K K ile barışsın, öbür gün dağdasınız Doğu Bey. Yarın Çin P K K ile barışsın, öbür gün dağdasınız.
Evet, evet.
Evet.
Bırak bunları.
Ya.
Bırak bunları, bırak bunları, bırak bunları. P K K'ya karşı Amerika'nın hedef aldığı parti Vatan Partisi. P K K'nın bir numaralı hedef aldığı parti Vatan Partisi. Bakın şimdi başından beri de aramızdaki tartışma ne? Siz belediyeler içindeki P K K'lıları, H D P'lileri, FETÖ'cüleri korumak için ne yapacağını şaşırıyorsunuz.
Bak ya.
Bugünü konuşalım.
Bugünü konuşalım mı?
Peki.
Bugünü konuşalım. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras e, bir açıklama gönderdi e, bu programa özel. Onu okumak isterim. Özlem Hanım, e, sözü edilen kişi, yani Doğu Perinçek'in İmar Dairesi e, yöneticisi olarak, başkan yardımcısı söyle, olarak söylediği kişi yirmi iki yıllık beş yüz altı yüz elli yedi devlet memuru, on yedi yıl Kadıköy Belediyesi'nde hukuk işlerinde görev yapmış. Kocadon başkanken onun döneminde iki bin on dörtte başkan yardımcısı olarak belediyemizde göreve başlamıştır. sekiz Ekim iki bin on dörtten beri de belediyemizde görev yapıyor. Ben kendisiyle ilgili tüm taramayı yaptırdım. İddialarla ilgili hiçbir şey çıkmadı.
Evet, Abdullah Öcalan'ın avukatı onu niye söylemiyor?
Ama izin verin, izin verin bitireyim.
Abdullah Öcalan'ın avukatı olduğunu niye söylemiyor?
Pe- Sayın Perinçek, ben dinledim sizi, izin verin. Devamı da var. Ahmet Aras bilmeyenler için kendisi emekli bir asker. E, Teğmenlikten itibaren Konya'da, Ardahan'da, Muğla'da, Sivas'ta, Urfa'da, Ankara'da, Kosova'da ve tekrar Ankara'da karargah subayı olarak görev yapmış ve e, Milli Savunma Bakanlığı'ndan emekli efendim Ahmet Aras, Bodrum Belediye
Bu kişi mi? Yani kim? Bu belediye başkanı.
Ha, bu en son asker olan mı Ahmet Aras mı?
Başkanı. Evet.
Ha, anladım.
Evet.
Ahmet Aras'la ilgili bir şey söylemedim.
Peki, teşekkür ederim.
Belediye başkan yardımcısı.
Ben sadece hatırlatmak için bir bilgi verdim kendisiyle
Yani Ahmet Aras'ın da durumunu tabii tabii
Hassasiyetini anlatmaya çalışıyor yani.
ilgili olarak yani.
anlatabilirsin.
Evet.
Peki, çok teşekkürler. Ee, ne, ne,
Bakın bu verilen bilgiye e, müsaade eder misiniz Ahmet Bey?
bir cümleyle Doğu Bey, çünkü
Bu verilen bilgiye bir itirazımız yok. kırk yıl bir cümle. kırk yıl e, devlette görev yapmış. Onu, onu biz inkar etmiyoruz. Diyoruz ki Öcalan'ın avukatını belediyede başkan yardımcısı yapmış. Efendim ben askerim diyor.
Allah Allah.
FETÖ'den müebbet hapis giyen, seksen sekiz defa müebbet hapis giyen orgeneraller var.
O da yanlış anladı.
Yani ben askerim diyerek kendini savunamaz.
Ne alakası var Sayın Perinçek?
Almış o e,
Yanlış
Kendisi diyor ki
Abdullah
anladı.
bir barodan
Öcalan'ın.
Zaten yanlış anladı.
zorunlu bir avukat.
Efendim?
Avukat o
Yanlış mı anladı?
A bakın ne
yanlış anladı.
Ne anladı?
alakası var? Bir belediye başkanı kalkıp da asker olduğunu söyler
Avukatı asker zannediyor.
Avukat asker değil, belediye başkanı asker.
mi? Hep perişan vaziyette yaptığı yanlış.
Sayın Perinçek, Sayın Perinçek asker olan avukat değil.
Tamam, belediye başkanı asker.
Asker olan avukat değil, belediye başkanı olan kişi emekli asker.
Anladım. Biz de anladık.
Evet, evet, evet.
Evet, belediye başkanı asker ama belediye başkanı kendini savunmak için geçmişte asker olduğunu hatırlatır mı?
O onu yazmıyor, onu ben hatırlatıyorum.
Bu da onun zaaf içinde olduğunu gösteriyor. Diyorum ki asker olmak onu kurtarmaz.
Herhalde yani bir belediye başkanı bize bir açıklama gönderirken benim de böyle bir özgeçmişim var diye yazmıyor. Ben onu hatırlatıyorum, hassasiyetlerini hatırlatıyorum sadece bu kişinin.
Anlamsız. Bakın oradaki oradaki bir savunma e, kaygısını anlamayan herhalde bir vatandaşımız yoktur.
Bir savunma kaygısı falan yok. Net, somut bir bilgi var.
Ben asker
Anlamıyorsanız, anlamadıysanız tekrar okumaya çalışayım isterseniz. Ya bu kadar zor değil anlamak.
anladım efendim.
Kendisi diyor ki bakın ne diyor?
Somut bilgi asker olduğunu söylüyor.
yirmi iki yıllık, yirmi iki yıllık altı yüz elli yediye bağlı devlet memuru. on yedi yıl Kadıköy Belediyesi'nde hukuk işlerinde görev yapmış.
Tamam.
Kocadon döneminde iki bin on dörtte başkan yardımcısı olarak Bodrum Belediyesi'ne gelmiş. sekiz Ekim iki bin on dört tarihinden itibaren de Bodrum Belediyesi'nde görev yapmaya devam ediyor sözünü ettiğiniz kişi. Tamam.
Bakın bu mazinin hiçbir önemi yok.
Aa.
Çünkü şu anda Abdullah Öcalan'ın avukatı. Yani ona bakarsanız falanca FETÖ darbesini
Şu anda Abdullah Öcalan'ın avukatı değil kendisi. Geçmişte baro görevi verilmiş kendisine.
avukatı.
Zorunlu olarak bu göreve gitmiş kısa bir süre, bu kadar.
<laughs> Avukatı değil mi? E siz avukatlar kanununu bilmiyorsunuz. Avukatlar kanunu bilmeden konuşuyorsunuz.
Valla siz de az önce mahremiyet kanununu bilmiyordunuz.
Baro görev verdiği zaman
Ben avukatlar kanununu bilmiyor olabilirim ayrıntılı ama benim bana gelen bilgi bu görevin zorunlu bir görev olduğu barodan.
neyi? Tamam ama ben bilmediğimi kabul ettim.
Siz de az önce burada canlı yayında insanların telefonunu veriyordunuz.
Benim
Sayın Perinçek, rica ederim.
tamam ben, ben RTÜK kanunu da öyle bir madde olduğunu bilmediğimi hemen kabul ettim.
RTÜK kanunu değil, kişisel mahremiyet kanunu canım.
Değil mi?
Ben şimdi sizin cep telefonunuzu burada tarafsız bölgede, ekranda, canlı yayında herkese açıklasam, desem ki ey K H K'lılar dosyalarınızı bu cep numarasına WhatsApp'tan doküman olarak gönderin desem ya olur mu böyle şey?
Peki. Kendisi istediği için. Peki. Şimdi bakın konuları kaydırmayalım. Konuları kaydırmayalım.
Konuları kaydırmayalım.
Benim benim vereceğim bilgi buraya kadar.
Abdullah Öcalan'ın avukatını belediye başkan yardımcısı yapıyorlar ve siz bunu haklı buluyorsunuz.
Bundan sonrası e, sizin manipülasyonunuz Sayın Perinçek.
Bakın burada konuştuğumuz şu, e, onun mazisi değil, mazisi değil.
Neyi haklı buluyorum?
Yani o belediye başkan yardımcısı yirmi iki yıl ve, ve <clears throat> devlette, kamuda görev yapmış. Ona bakarsanız FETÖ darbesini yapan askerler de tamam FETÖ darbesini yap
Evet yapmış. Halen de yapmakta. Belediyeye de yeni gelmemiş. iki bin on dört yılında gelmiş. Ondan önce de on yedi yıl Kadıköy Belediyesi'nde görev yapmış.
FETÖ darbesini yapan orgeneraller, FETÖ darbesini yapan ve e, Türk Türk milletine kurşun sıkan, meclisi bombalayan orgeneraller otuz yıl e, ö, şeyde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış. Üstelik de orgeneralliğe kadar yükselmiş.
Ne alakası var ya?
Şimdi biz bunları mı konuşacağız yoksa onun FETÖ darbesi?
Neden o zaman bununla ilgili bir kovuşturma başlatmıyor Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Türkiye'nin kurumları var.
Çok alakası var.
O sözünü ettiğiniz generallerle ilgili her türlü soruşturma var.
E o, o benim sorumluluğum değil. O benim sorumluluğum değil.
Ne alakası var yani?
Hep bunu söylüyorsunuz.
Bir şey.
Ne alakası var?
Bu da bir savunma. Bakın P K K'yı, FETÖ'yü ancak böyle savunabiliyorsunuz.
Yani bu belediye başkanı ile ilgili bir şey konuşulmuyor ki zaten.
Adam da gitti araya.
Siz P K K'yı ve FETÖ'yü
Ne?
Adam da gitti araya.
ancak böyle savunabiliyorsunuz. Niye burada cephe almıyorsunuz? Madem avukatıymış, madem bağlantılıymış, hep beraber buna tavır alalım demiyorsunuz. Niçin hala savunuyorsunuz? Ne getirsek?
Kendisinin açıklaması var.
Bakın K H K ile atılıyorlar, onu savunuyorsunuz.
Sayın Belediye Başkanı'nın açıklaması var. Kendisiyle ilgili hiçbir sorunlu durum yok. Olsaydı Türkiye'nin kurumları gerekli kovuşturmayı yapmıştı. Yapmadığına göre siz şu anda sadece manipülasyon yapıyorsunuz. Başka da bir şey yapmıyorsunuz.
Şu yetmez mi?
Verdiğiniz bütün bilgiler ya yanlış çıktı, ya yalan çıktı, ya eksik çıktı.
Şu yetmez mi? Öcalan'ın avukatı olması yetmez mi?
Hala anlatıyorsunuz Sayın Perinçek.
Bir belediye başkanı, bir belediye başkanı için Öcalan'ın avukatı olması yetmez mi? Oraya bir işçi almıyor. Belediye başkan yardımcısı alıyor Öcalan'ın avukatını.
Bir belediye başkanı değil, imardan sorumlu belediye başkan yardımcısı.
Öcalan'ın avukatını nasıl savunur o?
Tekrar söylüyorum, kendisi bir avukat, baroya kayıtlı bir avukat, buraya zorunlu avukat olarak gönderilmiş.
Öcalan'ın
O zaman hiç kimse hiçbir dosyayla ilgili avukatlık görevini de kabul etmesin.
Birbirlerini anlamayınca farklı cevaplar.
yirmi iki yıldır bir kamu görevlisi, altı yüz elli yedi memuriyet yasasına tabi. Sizin o yasayı iyi bilmeniz lazım.
<laughs> yani işte Öcalan'ı savunmanın sizi ne kadar
Bugüne kadar kendisiyle ilgili bir sıkıntı olmuş olsa herhalde gerekli kovuşturmalar yapılırdı. Başka?
hep, hep bunları söylüyoruz. Öcalan'ın avukatı olması yetmiyor mu size?
Allah Allah.
Öcalan'ı savunuyor. Türkiye'ye kurşun sıkan, Türkiye'yi bölmeye kalkan, e, idama mahkum olmuş bir e, hepimizin P K K lideri diye bildiğimiz Öcalan'ı savunuyor. Bu size yetmiyor mu?
Bugün bununla ilgili bununla ilgili bütün cevaplar size bu stüdyoda verildi.
Yani hala onu savunuyorsunuz. Bu size yetmiyor mu?
Ben daha fazla bu konuyla ilgili size bir cevap vermeyeceğim.
Mazisini getiriyorsunuz.
Kusura bakmayın.
Peki.
E, verecek haliniz yok. Neye vereceksiniz? Verecek bir haliniz yok.
Peki çok teşekkürler.
Yani bara, bara avukatları biliyorsunuz şey, e, illa mahkemede savunma yapmak durumunda olmuyorlar.
Ee,
İfade alınırken bulunma gibi bazı evet. görevleri de olabilir. Bilmiyorum yapıp yapmadığını da ama <laughs> e, sayın avukat söyleyebilir. Çünkü İsmail'in söylediği burada Sayın Perinçek, e, P K K ile iltisakı ilişkisi varsa elbette ona kimse bir şey demiyor zaten.
Allah Allah. Bunu kim söyleyemiyor?
E, ama bunun ispatlanması gerekiyor. Hani belediye başkanının sicilinde arada <laughs> adam da gümbürtüye gitti resmen. E, yani o FETÖ'de de zaten sicilleri böyle diye.
Onun adı geçti.
Bence şunu yapmak lazım. Bakın e, FETÖ ile e, FETÖ konuşurken de P K K'yı konuşurken de asıl e, Türkiye'ye zarar veren odaklara e, yönelmek gerekiyor. E, yani P K K'nın bizzat kendisine buradaki tartışmadan biz sadece İsmail Saymaz Perinçek e, polemiğine şahitlik ettik. Ne öğrendik ya da ben ne öğrendim? Hiçbir şey öğrenmedim. Ee, eğer hakikaten dediğiniz gibi P K K bağlantılı insanlar, bakın H D P'li demiyorum. H D P'liler de çalışacaklar tabii ki. Ama P K K bağlantılı insanlar varsa elbette ki bununla ilgili de soruşturma makamları gereğini yapar. Yani bunun belediyede çalışıp çalışması gerekmiyor. Dışarıda da olsa, belediyede girmese de P K K bağlantılı birisinin hakkında mutlaka hukuki işlem yapılır.
Aynen.
Çünkü terör örgütü. Ya burada dö- bence dönmemiz gereken asıl konumuz, asıl konumuz
Bakın bu P K K bağlantılı diye başlamadı bu tartışma. Bana şunu sordunuz. C H P belediyelerinde çalışan H D P'liler var mı diye soruldu
Öyle bir şey sormadım.
Hiç
ve H D
yo yo öyle
Hayır.
sormadık öyle bir şey.
değildi.
P'nin de
Hiç
Öyle bir şey
Doğu
öyle
P K K
Bey
bir şey kimse
sormadım.
öyle değildi.
sormadı
bağlantısını herkes
Hayır.
size.
biliyor.
Öyle değildi.
Evet.
E, neyse
Siz kendi
Peki
bence konuyu
kendinize o işe girdiniz.
öyle olsun. Evet, açalım. Hepsi teypte var.
tamam gerek yok.
Kayda geçti.
Şimdi gerek yok.
Öyle başladı. H D P, H D P meselesinden başladık.
Ya asıl meseleye şimdi insanların insanların Pervin Buldan'ın
Kaldı ki bakın burada idare hukukuyla ceza hukuku arasındaki ayrılığı bilmiyorsunuz. İdari tasarrufla bunlar diyelim K H K ile atılmış ve belediyede işe almak veya e, belediye başkan yardımcısı yapmak bir idari tasarruftur. İdari tasarrufta idarenin bir seçimi vardır ve idarenin e, kamuya bir sorumluluğu vardır. Burada e, o, o Abdullah Öcalan'ın avukatının olduğunu bile bile, bile bile belediye başkanı bile bile onu alıyor.
ama bakın Kadıköy Kadı Kadı
Burada bir kasıt yok mu? Burada bir tavır yok mu? Niye bunu?
Alan Bodrum Belediye Başkanı değil, Kadıköy
Niye bir AK Parti belediyesi?
Kocadan ama bakın Kocadan
Belediyesi'nde başlamış işi.
Bakın, niçin bir AK Parti belediyesi ve niçin bir Milliyetçi Hareket Partisi
Kocadan C H P'nin
Peki bir şey soracağım.
belediyesi
Sayın Perinçek bir saniye, bir
Kocadan bir şey söyleyeceğim.
avukatını e,
saniye. Diyelim ki sizin
Kocadan
Abdullah Öcalan'ın almıyor?
savınız, diyelim ki sizin savınız doğru ve diyelim ki gerçekten de bir P K K ile iktisaplı bir kişi Bodrum Belediyesi'nde çalışıyor.
Bir kişi değil.
O zaman İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı bir P K K'lıyı mı koruyor?
E bakın İstanbul Belediyesi'nde söyledim.
Onun hakkında hiçbir işlem yapmayarak, kovuşturma başlatmayarak, yargı süreci başlatmayarak bir P K K'lı birileri tarafından korunuyor mu?
İstanbul Belediyesi'nde de bu İstanbul o bizi ilgilendirmez. Ben Vatan Partisi adına konuşuyorum.
Nedir yani?
O beni ilgilendirmez. O, siz AK Parti'ye sorun onu.
Nasıl ilgilendirmez?
Siz kendi sorumluluğunuzdan kaçmak için AK Parti ile AK Parti ile suç ortaklığıyla kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Yani siz sadece ortaya bir, bir iddia atıyorsunuz, bir polemik yaratıyorsunuz, arkasında durmuyorsunuz. Ne bilgi var, ne belge var. İnsanlar açıklama yapıyorlar, ona da ikna olmuyorsunuz.
AK Parti ile
Bütün canlı yayın böyle mi devam edecek ya?
Yedi.
evet yani ben Pervin Buldan'ın
Peki. Siz AK Parti ile ortaklığınızı ortaklık yaparak kendi konumunuzu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Niçin K H K'dan atılan kamu görevlilerini tekrar zabıta olarak İzmir Belediye Başkanı alacağım diye bütün Türkiye kamuoyuna e, meydan okuyarak ilan ediyor? Niçin bunu değerlendirmiyorsunuz? Niçin bunu mahkum etmiyorsunuz?